Evet, e, şu anda Yıldız e, Sarayı'nın en dış bölümünde Yıldız Camii'nin önündeyiz. E, altı yıldır restorasyonu süren e, bu kapalı olan e, Yıldız Sarayı cumartesi günü tekrar e, belli bölümleri ve daha önce ziyarete açık olmayan bölümleri halka açık hale gelecek ve e, halkımız burayı ziyaret edebilecek. Tabii Yıldız Sarayı Osmanlı İmparatorluğu'nun idare edildiği e, en son e, saraylardan saraydan e, saraydır. Sultan Abdülhamit otuz üç yıllık saltanatı süresince otuz yıl e, Osmanlı İmparatorluğu'nu buradan idare etmiştir. E, zaten e, ilk önce e, saltanata gelirken, tahta çıkarken e, meşrutiyeti ilan etmek kaydıyla e, pazarlık yapılarak tahta geçirilmişti. O da e, birinci meşrutiyeti o zaman ilan etmişti. Ancak bir müddet sonra e, meclisin yapısından rahatsız oldu. Pek çok e, Türk olmayan, Müslüman olmayan e, milletvekilleri vardı. E, dolayısıyla e, meclisi kapattı ve e, otuz yıl açmadı. E, ancak e, milletvekillerini de e, emekli etmedi. Onlar otuz yıl boyunca maaşlarını aldılar, tatil etmiş oldu. E, dolayısıyla e, o devirde e, Devletin buradan idare edilmesinin şöyle bir özelliği var. E, Yıldız Sarayı ön plana çıkmıştır. Sadrazam yani Babıali dediğimiz Osmanlı hükümeti ikinci planda kalmıştır. O bakımdan zaten Sultan ikinci. Abdülhamid'i işte mutlakiyet idaresiyle yönetti diye tenkit ederler. E, gördüğü lüzum üzerine otuz yıl bu şekilde davranmıştır. E, önce Dolmabahçe Sarayı'nda ikamet etti. Daha sonra burayı yaptırdı ve otuz yıl e, burada devleti yönetti. E, hatta şu anda önümüzde bulunduğumuz e, Yıldız Camii, o zaman esas ismi Hamidiye Camii'dir. E, yaptırdıktan sonra da Cuma selamlıklarına yirmi iki yıl boyunca Cuma namazını burada e, kılmıştır. E, burası çok büyük bir kompleks. E, tarihi de ta Kanuni Sultan Süleyman zamanına ulaşır. E, Kanuni Sultan Süleyman zamanında padişahın avlandığı bölgelerden birisidir. İstanbul'un çok çeşitli e, yerlerinde padişahın avlanması için böyle korular vardı. İşte Halkalı'da vardı, başka yerlerde vardı. Bir tanesi de buydu. Sonra e, Sultan birinci. Ahmet zamanında burası resmi olarak has bahçeler e, arasına dahil edildi. E, yine İstanbul'da böyle e, padişahların e, mesire yaptıkları, e, gezinti yaptıkları has bahçeler vardır. E, daha sonra Sultan üçüncü. Selim devrinde on sekizinci yüzyıl başlarında e, Sultan üçüncü. Selim annesi Mihrişah Valide Sultan için buraya bir köşk yaptırdı. E, yani bin sekiz yüz beşlerde. E, daha sonra Sultan Abdülmecid'in annesi e, Bezmialem Valide Sultan için bir köşk daha yapıldı. E, Sultan ikinci. Mahmut tarafından. Sultan Abdülmecid o köşkü daha e, tamir etti, yenileştirdi ve e, rivayete göre Yıldız Hanım isimli bir e, e, gözdesini oraya e, yerleştirmiş ikametine ve Yıldız ismi o köşkten geliyor. E, daha sonraki dönemlerde e, yerleşim yeri olarak pek kullanılmadı. Daha çok sahildeki sarayların arka planındaki bir koru olarak e, kaldı. E, ancak e, Sultan Abdülhamit, ikinci. Abdülhamit tahta geçtikten sonra bir yıl kadar sonra bura, buraya e, Dol, e, Dolmabahçe Sarayı'nda kalmayı arzu etmedi ve Yıldız Sarayı'nı e, tercih etti ve otuz yıl dediğimiz gibi burada e, ikamet etti. Bu bölge e, Sultan Hamid devrinde beş yüz bin, beş yüz bin metrekare yani beş yüz dönüm olarak en geniş haline e, Sultan Hamid devrinde ulaşmıştır. Ve e, yüzden fazla köşk, kasır, e, efendim mutfak, her türlü müştemilat, e, çok çeşitli binalar zaman içerisinde. Bunlar hepsi bir anda yapılmamıştır. E, Dolmabahçe, Beylerbeyi gibi saraylardan farkı Topkapı Sarayı gibi e, Türk usulü e, ve zaman içerisinde genişleyen bir yapıya sahiptir. Yani yapılar e, peyderpey zaman içerisinde bu saraylar, köşkler ilave edilmiştir. E, Sultan Abdülaziz daha sonra e, Malta Köşkü var içerisinde, e, Çadır Köşkü var. E, bunları Şale Köşkü var, bunları yaptırmıştır. Sultan Abdülhamit devrinde de işte e, diğer bölümler peyderpey ilave edilmiş. E, yabancı devlet başkanları, mesela Alman İmparatoru ikinci. Wilhelm gelmiş, burada ikamet etmiştir e, Şale Köşkü'nde. E, e, ve bu binaların dışında büyük bir e, koru alanı, park alanı var. E, şu anda halka açık, o Yıldız Parkı diye geçiyor. E, oraya girip halk orayı e, mesire yeri olarak kullanabiliyor. İşte e, o e, Malta Köşkü, Çadır Köşkü'nde e, yemek yiyebiliyor. Şu anda halka açıktır oralar. Şimdi de e, altı senelik bu restorasyon süresinin sonunda e, burası tekrar e, halka açılacak. Da önümüzde görülen e, Büyük Mabeyn, Büyük Mabeyn dediğimiz bu e, bölüm e, padişahın e, hatırlı misafirlerini kabul ettiği büyük salonları olan bir bölüm. E, müze kısmı tabii Sultan Abdülhamid'in şahsi eşyaları, efendim onlar, kütüphane, e, çok değerli kitaplar var e, orada. Tabii burası tarih boyunca e, bazı e, olumsuz vakalara da şahit oldu. E, bin dokuz yüz dokuzda e, Sultan ikinci. Abdülhamid tahttan indirilirken yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuzda e, arzu edilmeyen olaylar meydana geldi. O zaman e, Selanik'ten gelen bu hareket e, ordusu dediğimiz e, daha çok düzenli birliklerin yanında çok miktarda efendim e, Bulgar, Sırp, Arnavut e, komitacıların, e, çapulcuların oluşturduğu bir güruhtu. E, o hengamede tabii otuz üç yıl sonra bir padişah tahttan indiriliyor. E, olağanüstü bir durum. E, bir takım yağmacılık olayları da olduğu e, kayıtlarda var. E, ancak kütüphane kurtarılmış. E, orada e, hayvanat bahçesi var mesela. Orada kuşhane var. Kuşhanedeki papağanları bile paylaşmış çapulcular. Çok değerli kuşlar. Efendim e, orada silah müzesi var. Çok değerli padişaha hediye edilen silahlar. otuz üç yıl boyunca çok çeşitli yerlerden hediyeler geliyor. Onları kapışmışlar. E, altın saltanat arabasını bile parçalayıp e, götürdükleri söyleniyor. E, e, Daha sonraki dönemlerde de e, burası tabii artık hükümet merkezi olmaktan çıkıyor. Padişah tahttan indirildikten sonra e, buranın eşyaları çok çeşitli yerlere dağılmış. E, o bakımdan e, şimdi tekrar e, bu binalar restore edilerek, içerisine e, o kitaplar tekrar e, getirilerek bazıları halkın e, ziyaretine açılmış olacak. Böylece halkımız e, yani otuz sene bu devletin idare edildiği bu Osmanlı Devleti'nin son saray manzumesinin e, daha böyle görülmemiş yerlerini görüm, görmüş olacaklar.
Temiz hava iyi geldi ya.
Kimse niye yönlendirmiyor?